Beraber yeni bir Minecraft bölümünde karşınızdayım. PvP oynuyoruz. Yanımda Egan var. Her zaman gibi.
Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle beraber VIP kapışacağız Efe ile.
6-2.
Bölümündeyiz.
6-2 3. bölüm.
Aynen 6-2 3.
Ben hemen düzelteyim. 3, 2, 1 başla.
Kaç can eksik?
Yarım yarım kalp.
Yeniyorum. <gasps> Kanka elim kaçtı. Tam headshot'ına vuruyormuşum ha.
Elim kaçtı olmaz. Kafana vuracaksın. Ben hep öyle yapıyorum. Yağmur al işte.
Al işte. Yağmur kanka bana hep uğursuzluk geliyor buraya sende.
Bana da. Of. Abi senin üçünden 5 kere geçti. Hayır 5 defa geçti ama.
Oha sen kıpırdamıyorsun ki.
Bir dakika kanka. Canavarlar açık mı bakayım? Açık. Kanka biri shift basarak kandıracağını mı zannediyorum?
<laughs> Kanka sen niye kıpırdamıyorsun?
Ama sen niye uçuyorsun oğlum sen bir anda?
Efe.
Kanka sen uçuyorsun.
Hayır sen uç.
Ve 7-2.
Nasıl?
Kanka 7-2.
Zıplaya zıplaya koşuyordum.
Ne oldu?
Efe ekine tüküreyim. Beni nasıl öldürdün?
Kanka sen öldün şu an. Ölüsün şu an.
Kanka nasıl öldürdün?
Kanka ölüsün şu an. Burada eşyalarını attım. Ne?
Creeper var tavukların yanında. Bitti.
<laughs>
Efe abi nasıl beksin?
Abi sen nasıl bir eksin? Uçuyorsun. Bana 3 defa uçarak vurdun. Bak. Bak şimdi bir baktım arkamdasın.
Videoda izlerim Efe uçtuğumu görürüm.
Aynen kanka sen de uçtuğunu görüyorsun.
Da sen bana inan kanka sen hacksin.
Yok kanka ben hack falan değilim. Videolarda izleriz.
Kanka bir kere sen bana ok attın bana işlemedi ha.
Ha?
Sen bir kere...
Oğlum ben sana 5 defa ok attım. 5 defa da işlemedi.
Aha,
Evet.
bir işlemedi.
Şu an havadasın sen. Bak şimdi. Vurdum.
Kanka yerden itemleri alamıyorum.
Kanka şu an sana vurmuştum he.
Oha canım gitti.
Aynen ben vurdum çünkü. Havadayken vurdum sana.
Ben yerdeydim.
Kanka sen havadaydın. Bak şimdi. Şu an üstüne set diziyorsun.
Hayır ben yanındayım. Bak.
<laughs> Hadi.
Havada mı vurdum sana?
Hadi evet. Hadi 3, 2, 1 başla.
Ben dur zırhımı giymedim. Okuma ayarlamadım. Dur bir.
Kafayı yedi çocuk zırhı üstünde. Başladı mı?
Evet.
O yüzden ok yağdırıyor bana.
Hayır. Yapma şu taktiğini. Hayır, hayır. Sakın değil.
Kanka sen niye ışınlanıyorsun?
Sen kanka niye ışınlanıyorsun, ben onu merak ediyorum.
Oha Efe 3 kere vurdum içinden geçti.
Kanka ışınlandığım yüzü içindir.
Bu arada kanka barışçıldasın.
Hayır.
Kanka benim canım
Aynen. O zaman sana bir kez vuracağım. Gel.
Ben de sana 10 kere vuracağım o zaman.
İbne Egan. Git.
Başladık.
Başladık mı? Vay.
Kanka sen hala barışçılda mısın?
Hayır.
Neden bu kadar lag olduğunu ben çözdüm galiba. Kanka yağmuru kapatmamız lazım galiba.
Kanka yağmuru nasıl kapatacağız ben onu merak ediyorum.
Kanka bloktan çıkalım.
Yok kanka boşver. Şimdi uğraşmayalım lazım.
Vurdum. İşledi mi? İşlemedi diyoruz. Oha oha. Efe sen bana 3 kere arda arda kanka.
Evet kanka çok proyum.
Oha. Görünmez et yiyorum Efe.
Kanka nasıl bir şey şu an? Sen görünmezsin.
Oha kanka yoksun.
<laughs> Yokum ben yokum.
Gördün mü lan? Kanka sen niye olduğun yerde duruyorsun?
Asıl sen niye olduğun yerde duruyorsun ha?
Ben durmuyorum ama sen duruyorsun.
Asıl sen duruyorsun. Aa! Aa!
Kanka ben sana vuruyorum işlemiyor.
Onan! Onan! Kanka çok lag var şu an.
Oha. Efe Zeki'ni nasıl bana da öğret.
Kanka zeki falan yok.
Kanka sana vuruyorum vuruyorum işlemiyor.
Oy!
Kanka ben yaşıyorum. Lan!
<laughs> Canım full müydü?
Canım fulldü. Yemin ederim Efe canım fulldü.
Kanka sana tek attım.
Efe canım fulldü bak yemin ederim abi.
Kanka sana tek attım o zaman.
Abi canım fulldü.
Abi nasıl canım full olabiliyor ben onu. Kanka hack yok ya.
Kanka hey.
Kanka hack yok.
Ya abi ya. Abi tek tek atıyorum tek tek giriyor ya.
Abi hacking Abi çünkü vuruyorum. Evet. Kanka 9-2 o yüzden sana çekiyorum değil mi?
Ne?
9-2 o yüzden sana çekiyorum değil mi? <laughs>
Kanka hack olsam ben de yaparım bunu.
Hı hı, hack hack hack. Evet. Hadi ya hadi oğlum. Video kaç dakika olmuş? 5 dakika, 6 dakika.
Kanka zombiler.
Bir şey diyeceğim. Ok geldi mi sana şu an?
Hayır.
Evet.
Oha Efe, oha, ölüyorum lan. Nereden vuruyorsun oğlum sen? Lan Efe. Lan vurma, öleceğim. Göt Efe.
<laughs> İbne Of.
Göt Efe.
Komşu ne yapıyor? İbne Gan. Evet. İbne Gan.
Çıkalım. Gitmesinler.
Ve öldüm. İbne Gan.
Malsın.
Bana ne, sen bana vuramıyorsun ki. Senin yumruklarınla ben öleceğimi mi zannediyorsun? Hadi bu yumrukların yarım kalp canı sayalım. Zaten bir saniyede bir canı fulleniyor. Başladı. Kaç can?
Efe video boşuna gidiyor, hadi oğlum.
Öf tamam. Açtım. 8 falandır. 7. Uf. Ne koydum?
Efe başladı mı?
Başladı kanka. İbne Gan. <laughs> Of. İkimiz birden niye vuruyoruz? Of. Of. Egan ibne oldu.
Efe göte benzedi şu an. Kanka ben sana açıkçası onu diyeyim.
Gelir misin kanka buraya ya? Aa, siktir geliyorlar. Lan siktir vurma. Vurma vurma. <laughs> Neredeyim kanka ben?
Oğlum Efe.
Of. Ne koydum ben? Of. Of. Hayır. Ay.
Yeah.
Benim herkes çok sevindi.
Teşekkürler Ega. Seni bu kadar sevindirmek mi lazımdı?
Gel gel. Kanka senin zırhını çıkarayım biraz.
Kanka ben chest'i alırım.
Tamam tamam.
Ana köylü.
Senin envanterin bir şey dolu lan.
Tamam. Zırh.
Aynen.
Yerdeki zırhların hepsini ben alıyorum. Asiktir.
Kanka içeri. Bir kötü oldu.
İbne gel. Biraz. Asiktir ya. Burada yok mu ok?
Efendim 3.
Dur.
This my shit.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu.
Ha gel gel selfie modu.
Hı. Sen de şey.
Abi kaç dakika?
Abi 10 dakika falan, 15, 13, 10.
10 mu?
Ha yeter bize bu kadar. Fazla uzatmayalım.
Gel kanka neredesin?
Buldum ben bunu.
Kanka ben de senin bir şöyle zırhını çıkarayım. Bir tek kaskımı çıkarayım ya.
Ver bence zırhını da çıkar. Bok gibi gözüküyor.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın Efe gel.
Dur, selfie modu. Selfie.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Dur.
Like atmayı unutmayın. Abone olursanız da seviniriz. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.